Evet, öncelikle haccı bilmek için ihramı çok iyi bilmemiz gerekiyor. Öncelikle hac için ihrama girmek lazım. İhram için mikat denilen bir bölgeye gidilir. Orada ihrama giyil, girilir, ihram kıyafetleri giyilir. Daha sonrasında telbiye getirilir. Şimdi hacla ilgili öncelikle ayetimizi okuyalım. Asmin, ayeti okur musun?
Yüce Allah yoluna gücü yetenlerin o evi hac etmesi Allah'ın insanlar üzerindeki bir hakkıdır buyurarak Müslümanlara hac etmelerini emretmiştir.
Evet, tamam.
Hazreti
Hadise başka birisi okusun. Hayrnisa, hadise okur musun? Hayrnisa, Hayrnisa, hadise okur musun?
Bağımlılık aslında bir kişinin zararlarını bile bile bir maddeye ya da davranışa bağımlı, kontrolsüz bir şekilde yönelmesi demektir. Bağımlılık teknolojiye, davranışa veya oyuna olabilir.
Bağımlılık sessizce çalar. İlk önce sağlığını, sonra sevdiklerini, sonra hayallerini. Kurtulmak mümkün. Yardım iste. Hiçbir şey için son değil.
Aile, kişinin elinden tutmalı, çocukların sosyal medya kullanımını yasaklamak yerine anlayışlı olarak sınırlı bir şekilde rehberlik etmelidirler. Çocukla iletişim kurmalı, güvenli internet kullanımını öğretmeli, sosyal medya dışında ailecek yapılacak sosyal aktiviteler belirlenmelidir. Ailece geçirilen her dakika bağımlılığa karşı bir kalkandır.